Arel Store markadan herkese merhabalar. Bizler bebek zıbın body imalat yapmaktayız. Ürünlerimiz yüzde yüz pamuk kumaştan imal edilmektedir. Patentli markadır, sertifikalı ürünlerdir. Bu şekilde sıfır kol modelimiz, bu şekilde kısa kol zarf yaka modelimiz ve bu şekilde uzun kol modellerimiz mevcuttur. Sizden gelen talepler üzerine bu uzun kol ve kısa kol modellerimizi yeni doğandan iki yaşına kadar bedenlerimizi arttırdık. Ve aynı zamanda renkli ne zaman çıkacak diye soran müşterilerimize bu şekilde stoklarımıza pembe ve mavi renkler olmak üzere stoklarımızı güncelledik, yeniledik. Bu şekilde mavi rengin kısa kolu, bu şekilde pembe rengin kısa kolu, bu şekilde pembe rengimizin uzun kolu, bu şekilde pembe rengimizin, mavi rengimizin uzun kolu mevcut. Size bu şekilde beşli olacak şekilde paketlerle gönderim sağlıyoruz. Bir paketin içerisinde aynı beden ve modelden beş adet ürün bulunuyor.